Merhaba gençler. Umarım her şey yolundadır. Hatırlayın, bir önceki videoda ben size çekimli fiili anlatmıştım. Hatta çekimli fiili anlatırken de kipler konusuna kısaca giriş yapmıştık. Şimdi bu videoda ben size fiillerde kipleri anlatacağım. Zor bir konu değil, merak etmeyin. Fakat önce soruyu okuyalım, sonra konuya giriş yapalım. Soru şu. Bu parçada numaralanmış fiillerin kipleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerin hangisi yanlıştır? Evet, fiillerin kipleriyle ilgili eşleştirmeler var. Yani mesela birinci şimdiki zaman demiş, ikinci geniş zaman, üçüncü gelecek zaman gibi. Bunları birazdan bulacağız. Fakat önce kipleri kısaca tanıyalım. Muhtemelen ilkokuldan beri gördüğünüz bir konu. Şimdi kipler kendi arasında ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi haber kipleri, bir diğeri ise dilek kipleri. Buna haber kipi veya zaman kipi deriz. Çünkü eklendiği fiile belli bir zaman anlamı katar. Mesela şimdiki zaman iş ve anlatışın aynı anda yapıldığını bildirir. Ders anlatıyor derken şu anda anlatıyorum ve şu anda söylüyorum. Yani cümle söylendiği anda gerçekleşiyor. Hoca ders anlatıyor. O cümlenin söylendiği an ile hocanın yaptığı iş aynıdır. Görülen geçmiş zaman d ekiyle yapılır. Eylem geçmişte olmuştur fakat ben bunu şimdi anlatıyorum. Mesela hoca ders anlattı. Ben bunu şimdi söyledim fakat eylem geçmişte gerçekleşmiştir. Yani geçmişte gerçekleşmiş bir eylem söz konusudur. Öğrenilen geçmiş zaman yani mış eki, burada da eylem geçmişte gerçekleşmiş. Fakat ikisi arasında küçük bir fark vardır. D ekinde yani görülen geçmiş zaman ya da bilinen geçmiş zamanda biraz daha kesinlik vardır. Yani hoca ders anlattı derken görülme anlamı vardır ya da kesinlik vardır. Fakat hoca ders anlatmış derse bu da geçmiş zamandır. Fakat başkasından duyulma anlamı var. Daha az kesindir. Yani d ekiyle mış eki arasındaki temel fark d ekinin daha belirgin olması. Bu yüzden buna bilinen geçmiş zaman denir. Mış ekinin ise daha az belirgin olması. Bu yüzden de buna duyulan geçmiş zaman denir. Yani biri görülen daha kesindir, biri ise duyulan. Hoca ders anlattı, hoca ders anlatmış. Bir diğeri ecek acak ekiyle yapılan gelecek zaman. Ben bunu şimdi anlatıyorum fakat eylem daha sonra gerçekleşecek. Örnek verelim. Hoca ders anlatacak dersem şimdi anlattım bu cümleyi. Yani bu cümleyi şimdi söyledim. Fakat hocanın ders anlatması daha sonra gerçekleşecek. Bunları neden söylüyorum? Çünkü bana soru soracaktır. Mesela diyecek ki şimdiki zamanda aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş ve anlatış aynı andadır? Cevap bu. Görülen geçmiş veya öğrenilen geçmiş zamanda bana şunu diyecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde İş anlatıştan öncedir. Yani önce eylem gerçekleşmiştir, sonra anlatmıştır. İş anlatıştan öncedir. Gelecek zamanda ise hangisinde iş anlatıştan daha sonradır? Yani daha sonra gerçekleşecek bir eylem bildirir. Bu tip sorular gelebilir size. Geniş zaman ise bir eylemin her zaman yapıldığını, yani geniş bir zamanda ya da hiçbir zaman yapılmadığını bildirir. Hatta bir zaman çizelgesi çizersek, mesela burası sıfır noktası diyelim, şimdiki zaman. Bu kısım gelecek zaman. Bu kısım geçmiş zaman. Hatta bu geçmiş zaman kendi arasında görülen kesinliği ve netliği olan ya da duyulan geçmiş zaman olabilir. Yani geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman. Bir de tamamını kapsayan geniş zaman. Yani eylem geçmişte de, şimdi de, gelecekte de her zaman gerçekleşir. Mesela ben ders çalışırım. Bu cümleden aslında benim önce de çalıştığım, şimdi de çalışıyor olduğum, gelecekte de çalışacağım anlamı çıkar. Her zaman gerçekleşen eylemleri bildirir geniş zaman. Olumsuzu ise bunun mezmazdır. Yani bir eylem her zaman gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Şimdi diyorum ki haber kipleri fiile zaman anlamı katar. Fakat dilek kipleri eylemlere zaman anlamı katmaz. Bu uyarı neden yaptım? Bana şu soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin fiilinde zaman anlamı yoktur? Evet, dilek kiplerinde bir zaman anlamı yok. Nasıl ki haber kipleri geçmiş, şimdi, gelecek veya her zaman ise burada ise daha çok istek, dilek anlamı vardır. Mesela meli malı eki bir şeyin yapılması gerekliliğini bildirir. Ders çalışmalıyım. Ya da istek eki bir isteme anlamı katar. Ders çalışayım, ders çalışalım. Koşul bir şart ya da bazen istek anlamı katar. Ders çalışsa kazanır. Bir koşul anlamı katmış. Ya da akşama bize gelse derken bir istek anlamı katmıştır. Emir ise doğrudan doğruya emir verir. Aslında dolaylı olarak da bir istek anlamı vardır. Yani ders çalış, bize gel gibi. Bunlar ise yani dilek kipleri ise eyleme zaman anlamı katmayan kiplerdir gençler. Elbette bunların her birinin uyarıları var. Yani mesela meli malı eki normalde gereklilik anlamı katar. Ders çalışmalıyım, çalışmam gerekir. Fakat bazen olasılık, bazen tahmin, yani cümledeki anlamına göre değişebilir. Mesela tahmin anlamı katsın. Akşama bizde olmalı. Bir tahmin değil mi? Ya da mesela S S A normalde şart kipidir, koşul kipidir. Çalışsa kazanır. Buradaki S S A bir şarttır. Fakat bazen istek anlamı katabilir. İşte az önce örnek vermiştim. Akşama bize gelsen bir istek anlamı katmıştır. Ya da emir doğrudan emir verir. Mesela bana su getir derken bir emir kipidir. Fakat bazen dua ya da dilek anlamı katabilir. Allah'ım yardım et. Normalde orada bir emir kipi yok. Kip olarak emir kipidir. Fakat anlam olarak da bir dua, bir dilek anlamı katmıştır. Evet. Bu tip, yani cümledeki anlama göre bu tip detaylar size soru olarak gelebilir. Fakat temelde diyorum ki haber kipleri ve dilek kipleri fiillere gelir. Onlara zaman anlamı katarsa haber kipi, geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman veya geniş zaman. Zaman değil de dilek, istek anlamları katarsa ise bunların da adı dilek kipleri olacaktır. Şimdi soruyu çözelim. Demiş ki birincisi şimdiki zaman. Hemen bakıyorum. Görebiliyor muyuz? Bu fiile baktığımda burada bir şimdiki zaman eki var. Yor eki. Evet. İkincisi geniş zaman. Seyredersek sözcüğümüz seyretmek. Yani birleşik bir sözcük. Hemen ardından seyreder bir geniş zaman gelmiş. Evet. Bu da bir geniş zamandır. Gelecek zaman olmayacak bir olumsuzluk eki almış M M A, fakat devamında ecek ekini almıştır. Eylem gelecekte gerçekleşmeyecek anlamı katar. M M A'yı atarsanız ise gerçekleşecek. Ama nihayetinde eylem gelecek zamandır. Geçiyorum. Bilinen geçmiş zaman, yani bu aslında d d ekidir. Görülen veya bilinen. Bakalım. Gelmedik. Evet, burada bir d eki var ve bilinen geçmiş zamandır ya da görülen geçmiş zamandır. beşte emir var demiş. beşe bakalım. Emir demiş. Karartalım sözcüğü. Evet gençler, karartmak bir fiildir. Doğru. Fakat burada A diye bir istek eki vardır. Emirde ne demiştik? Ek yoktur. Emirde bir ek yoktur. Burada ise bir istek eki vardır. O halde beşincide verilen eşleştirme yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Böylece fiil kiplerini de görmüş olduk gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.